Unuturum sanıyor insan. Ama o sabah,
Sanki o sabahtayım.
o sabahın sessizliği kulağımdan hiç gitmedi. Altı yaşındaydım. Evde o her zamanki sabah telaşı yoktu. Bir ağırlık çökmüştü sanki. Sokak nefes almıyordu. Yüzleri hatırlıyorum. Gazetelerin başında, radyoların başında yıkılmış insanlar. Bütün memleket tek bir habere susmuştu. Babam. Babamın yüzünü hiç öyle görmemiştim. Tek kelime etmedi. Ceketine o siyah kurdeleyi taktı. Ben hala anlamıyordum. Nereye gittiğimizi, kimi kaybettiğimizi. Sonra o kalabalığı gördüm. Bütün İstanbul oradaydı. Milyonlarca insan. Tek bir sessizlik. İşte o an anladım. Babamın elinin o küçük elimin içinde nasıl titrediğini hissettim. O an anladım. O hüzün, o hüzün hiç geçmedi. O sevgi, o sevgi hiç bitmedi. Saat dokuzu beş geçe biz hala onunla ayaktayız.